Evet arkadaşlar, yine bir Hertel'den programıyla beraberiz. Ee, bir önceki videodan, videomdan da bahsettiğim gibi Almanya'ya üç saatlik vizeyle nasıl girdim? Evet. Sanki Alman polisinin gözüne bir perde inmişti. Almanya'ya indiğim saat akşam saat dokuz, gece saat on ikide vizem bitiyordu. Yani vizemin süresi bitiyordu. Almanya'ya uçakla indik. Pasaport kuyruğuna geçtik. Ve ben bunun farkındayım. Saat on ikide vizemin bittiğini, tabii ki müthiş bir heyecan. Ve sıra bana geldiğinde kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Ve Alman polisine pasaportumu uzattım. Pasaporta baktı, baktı, sayfalarını çevirdi, bir bana baktı ve daha sonrasında geç dedi. Sanki gözüne bir perde inmişti. Evet, tabii ki bu duruma nasıl geldim? Şimdi oradan başlayacağım. Ee, sene iki bin yılında turist olarak Almanya'ya gelmeye karar verdim. Yani aklımdaki işte iki üç hafta kalıp gidecektim. Tabii ki turist vizeleri öyle kolay çıkmadığı için o zaman da benim ticari vergi levham vardı. Ticaretle uğraşıyordum Türkiye'de. Liseden mezun olduktan sonra. Ticari vize almaya karar verdim. Çünkü çok çabuk çıkıyordu vizeler. Konsolosluğa gittim. Tabii ki ilk defa yurt dışına çıkacağım için süreci bilmiyordum nasıl olacağını falan. Sonra başvuruyu yaptım. İşte aradan birkaç hafta sonra pasaportum elime ulaştı. Ama ne hikmetse vizeye bakmak aklıma gelmedi hiç. Kaç günlüktür, ne kadardır, ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor. Cahillik, on dokuz yaşında bir genç delikanlısın. Neyse, o süre zarfında da e, uçak bileti bakmaya başladım. E, Ankara'da bulamadım istediğim tarihte. Antalya'da halamın kızı var. E, eşi, eniştem sağ olsun e, yardımcı oldular. Orada iki gün misafir oldum. <laughs> Antalya'yı gezdik hep beraber. Tabii ki bu süre zarfında da benim vize işliyor tabii ki. Bir, e, vizemin gününden gidiyormuş ama biz e, haberimiz yok. En az bir aylık vardır diye düşünüyorum yani e, kafamdan. Ne hikmetse eniştem de vizeme bakmadı kaç günlüktür falan diye. Kendisi de sürekli yurt dışına çıkan bir insan. Aslında bu işlerde tecrübeli ama işte Allah'ın işi, e, bakmak aklımıza gelmedi. Neyse, gün geldi çattı. Havalimanına gittik. Ben bütün hazırlıklarımı yaptım, valizimi hazırladım. E, pasaport kuyruğuna geçtim. Sıra bana geldi. O ana kadar daha hala hiçbir şeyden haberim yok. Ondan sonra polis, Türk polisi baktı. Dedi, sizin dedi vizeniz dedi bu gece saat on ikide dedi bitiyor. Yani siz dedi şimdi gitseniz bile, biz sizi göndersek bile dedi, akşam geri aynı uçakla sizi geri ah, Türkiye'ye gönderirler. Dedim nasıl olur memur bey, iyi bakın vizeye. Dedi alın siz bakın. Dedi vizeniz bugün son günü ve gece saat on ikide vizeniz bitiyor. Tabii ki ben bir soğuk e, duş aldım orada, böyle kafamdan e, sular aktı. Bir acayip oldum. Ondan sonra dedi belki Şeyden şüphelendi polis. Vizemin e, sahte olmasından şüphelendi. Dedi siz benimle bir gelin dedi. Beni e, havalimanındaki e, polis şubesine götürdü. Orada komiserine durumu izah etti. Komiser e, aldı pasaportumu, vizemi bir makineye soktu. Sahte mi değil mi diye onu e, kontrol etti. Dedi vizen dedi gerçek dedi ama dedi kardeş senin dedi vizen bitiyor. Sen dedi bugün gidersen dedi akşama seni gönderirler. En iyisi sen hiç gitme boşuna. Ya dedim komiserim ben bu vizeyi alabilmek için ne kadar çamur çiğnedim, ne kadar uğraştım, o kadar prosedür, kağıt kürek işleri. Dedim ben bu gavur topraklarına ayağımı basıp geri döneceğim dedim. Eğer müsaade edersen bırak ben gideyim dedim. Ya dedi tamam dedi memura, bırakın gitsin dedi. Kendisi el salladı bana. Akşam dedi görüşürüz dedi. Dalga geçer gibi. Tamam dedim. Beni gönderdiler. Geçtim pasaport kontrolünden. Uçağa bindim. Uçak havalandı ama mü- müthiş bir heyecan. Ee, tabii ki ne olacak ne bitecek, beni bir heyecan sardı. Gidince beni ne yapacaklar? Orada e, karakola mı alacaklar? Yani kafamda deli sorular. Öylelikle bindik uçağa. Yanıma da bir tane amca bindi. Allah'ım ya Rabbim. Öyle bir şişman ki koltuğa zor oturdu böyle. Zorla oturdu yanımda. Ben de ilk defa biniyorum zaten uçağa, bir heyecan, bir de ayrıyetten onun heyecanı da var arkadaş. Adam da ilk defa biniyormuş. Ula amca gidene kadar böyle var ya zıngır zıngır uçak titredikçe bize e, şehadet getirttirdi. Neyse zaten de heyecanım var. E, havada şimşek, gürültü, böyle bir görseniz böyle yağmur yağıyor, şimşekler çakıyor, kasvetli bir hava. Almanya'ya yaşla- e, yaklaştıkça böyle müthiş bir yağmur. Neyse indik sağ salim. Tabii ki heyecan dorukta, anlatamam. Yani o anı yaşamanız lazım. Allah yaşatmasın. Ondan sonra e, sırayı bekliyoruz tabii ki. Sıra bize geldi. Yaklaştık. Pasaport kuyruğuna girdim. Önümde yaklaşık bir on on beş kişi kaldı. E, sıra bana geldi. Pasaportu uzattım. Dedim herhalde bu artık benim geldiğim son nokta. Almanya'da girebileceğim en son nokta burası. Bundan sonrası yok diye düşünüyorum. Ama bakıyor pasaportu, sayfalarını çeviriyor. Bir daha çeviriyor, bana bir bakıyor, tekrar sayfaları çeviriyor. Sanki gözüne perde indi adamın. Tamam dedi geç. Ama bir gidişim var <laughs> valizlerin olduğu bölüme doğru. Sanki arkamdan beni ça- geri çağıracakmış gibi böyle aradan dereden saklanıp böyle Şener Şen'in koşuşu gibi böyle e, topuklarım <laughs> vura vura koştum. Böyle milletin arasına saklanıyorum falan. Beni bir daha çağırırsa falan diye. Neyse çağıran falan olmadı. Aldık valizlerimizi. Gayet normal dışarı çıktım. Almanya'ya girdim. Ama e, saat dokuz civarıydı. Gece on ikide kaçak durumundayım. Gece on iki olduğu zaman benim Almanya'da resmi e, kalma diye bir durumum yok. Tamamen kaçak durumundayım.
Ondan sonra çıktım. Neyse bir on on beş gün gibi e, zaman geçirdim Almanya'da e, kaçak olarak. Sonrasında tekrar e, Yabancılar Şubesi'ne gittik. Yabancılar Şubesi'ne durumu izah edelim, belki anlayış gösterirler, vizemi uzatırlar diye düşünürken tam aksine e, o kadar kötü davrandılar ki yapabilecekleri, yaptıkları tek iyilik şu oldu. E, kaçak kaldığım süreyi iyi niyetimden dolayı, hani kısa bir süre içinde gittiğim için oraya, durumu izah ettiğim için kaçak kaldığım o süreyi e, legal duruma çevirdiler. Yani kaçak kalmamış oldum. İki günde bana sadece bilet aramam için ekstra bir zaman verdiler. Biletinizi alın ve bir an önce ülkeyi terk edin dediler. E, tabii ki o e, on on beş günlük süre zarfında e, ben eşimle tanıştım. E, sözümüzü kestik. Tabii ki bunun öncesi de var. E, o konulara girmeyeceğim. E, yüksüğümüz takıldı, söz yüksüğümüz takıldı. Ben öylelikle Almanya'dan tekrar Türkiye'ye dönüş yaptım. Ve sonrasında e, bir sene sonra e, Ağustos ayında resmi nikahımız yapıldı ve e, ithal damat olarak da tekrar Almanya'ya e, gelmiş oldum ve aşağı yukarı yirmi üç senelik bir zaman geçti. Bu yirmi üç senelik zaman zarfında o kadar çok şeyler yaşadım ki Almanya'ya dair, Almanya'da yaşama dair. E, bunları e, ilerleyen videolarda tekrar tekrar e, anlatacağım arkadaşlar. Bu videoları çekmemdeki amaç da sürekli bana telefonlar geliyor eşimden, dostumdan, e, onların arkadaşlarından. Ya işte biz de Almanya'ya gelmek istiyoruz. İşte orada hayat nasıl, yaşam nasıl gibi bir sürü sorulara muhatap oluyorum. En iyisi dedim ben böyle bir YouTube kanalı açayım. Hem e, eşimiz, dostumuz faydalansın, hem diğer e, tanımadığımız insanlar da faydalansın. Bu yirmi üç senelik e, tecrübelerimizden insanlara faydalı olabilelim. E, bunun karşılığında hiçbir şey beklemiyorum. Yok YouTuber olacakmışım, yok para kazanacakmış, hiç umurumda değil. Çok şükür elhamdülillah e, ekonomik olsun, e, maddi, manevi e, durumum yerinde. E, sadece bunu bu yirmi üç senenin bir zekatı olarak insanlara faydalı olabilirsek, böyle faydalı videolar çekebilirsem, bilgiler verebilirsem ne mutlu bana. Tabii ki bundan ben de mutluluk duyarım. E, hoşuma da gidiyor ayrıca. E, bu şekilde e, yeni yeni videolar çekeceğim arkadaşlar. Siz de e, sadece sizin benden, e, benim sizden beklentim bana abone olup e, videolarımı beğenirseniz, yorumlar, yorum kısmına yorumlar yaparsanız fikirlerinizle, düşüncelerinizle alakalı bana destek olmuş olursunuz. E, şu an acemi bir YouTube'cuyum. E, bundan sonra inşallah daha profesyonel videolar çekerim. E, güzel bilgi, e, faydalı bilgiler aktaracağım size. İşte ithal damatların gelip burada. E, bu ithal damat lafı da çok e, tuhafıma gidiyor. Çünkü bize ithal diyen adamın dedesi de zaten buraya ithal gelmiş. Yani sanki sanırsın safkan Alman. E, alakası da yok. E, ama öyle adı konulmuş. Biz de öyle diyelim. Sıkıntı yok. E, bu ithal damatların gelip burada çektiği zorluklar, yaşantılar, sonrasında e, Nasıl bir tecrübe edindikleri, ne yaptıklarıyla alakalı böyle kısa e, ithal damatlarla e, videolar çekeceğim. Onlarla röportajlar yapacağım. E, ben şahsım olarak ben de bir ithal damatım onlara göre. E, benim ilk on senem zaten e, bayağı bir şey geçti. E, sıkıntılı bir süreç geçti. Çünkü e, dil bilmiyorsun, Almanca bilmiyorsun, e, mesleğin yok. Meslek olmadığı zaman dil de olmayınca üstüne üstelik e, istediğin gibi bir iş bulamıyorsun. E, ne bileyim e, istediğin gibi işlerde çalışamıyorsun. Hep eziliyorsun açıkçası. Ama e, bir yerden sonra bir farkındalık oluştu bende. Dedim daha gencim, e, Allah'a şükür kafamız da çalışıyor. Ben okumaya karar verdim burada. E, bir arkadaşımın da vesilesiyle e, bu okuma sürecine e, yöneldim. E, Türkiye'de mekatronik mühendisliği dedikleri mesleği biz burada mekatronika olarak e, Ausbildung diyorlar. Yani meslek yapıyoruz. E, bu mesleği yaptım burada. Daha doğrusu önce Maschinenanlagenführer, makine operatörlüğü olarak e, mesleğimi tamamladım. Ve sonra e, iş, girdiğim iş yeri beni tekrar okula göndererek mekatronika üzerinde e, tekrar Weiterbildung, yani mesleğimin üzerine tekrar bir meslek yaparak e, elektronik, elektrik, elektronik ve mekanik olmak üzere e, tekrar eğitimler aldım. E, diplomalarımı aldım, sertifikalarımı aldım ve şu anda e, dünyada bin beş yüz bin sekiz yüz işçisi olan bir e, firmada, kurumsal bir firmada mekatronika olarak görev yapmaktayım. E, bu konulara da değineceğiz. Bu süreci de anlatacağım. E, nasıl oldu, nasıl giriliyor, bu nasıl meslek yapılıyor ithal damat olarak gelip de lise mezunu olarak gelip de burada nasıl e, Almanya'da e, okul okunur, işte nasıl meslek yapılır. Bunlara da ayrıca bir video çekip detaylı olarak değineceğim arkadaşlar. Şimdi bu videoyu fazla uzatmayayım. E, hava güzeldi. E, yer de güzel. Ormanlık bir yerdeyim şu an. E, böyle güzel bir yerden sizlere bu videoyu çekmek istedim. E, sürçülisan ettiysem kusura bakmayın. E, bir acemilik, ufakta bir heyecan var. Bir dahaki, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.